Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle arkadaşlar biliyorsunuz ki Among Us videosu uzun zamandır çekemiyorum. Bir dakika, şunu biraz sesini kısayım. Uzun zamandır Among Us videosu çekemiyorum. Hemen başlayalım diyor da adamlar yok. Ben bundan çıkayım buradan. İngiliz ya, bir Türk yok ya. Yabancıların odasına girmek zorunda kalıyoruz bir yere çıkmak için. 3. Bakın bugün impostor olacağız. Impostor olana kadar videoyu bitirmeyeceğim. <laughs> İlk de impostor. Hiç oynamadım impostor olarak bu arada. Daha yeni yükledim bu arada oyunu. Uzun zamandır video atamıyorum yine. Şimdi elektrikleri kestik. Tamam. Şöyle de adam arıyoruz. Moruk adam ver ya. Moruk sen burada teksen ben seni öldürürüm. Sen benim takım arkadaşsın bu arada. Moruk biz bunları öldürmemiz lazım. Yapma yapma yapma. Aa, geldiler. Bunlar kaç kişi? Ben de bunu öldürdüm, tamam. Kanka tamam gel. Kanka gel kanka. Kanka biz bunları öldürürüz kanka. Adamlar ikisini öldürdük. <laughs> Adamlar nooblarla. Kanka kimmiş? Noob yazmış. Hiçbir şey yapmayacağım. Bekleyeceğim. Kız dedi sen onu öldür dedi kanka. Adam dedi gözümün önünde. Kim diyor? Ki batak gitsin, boşver. Güzel oyun vallahi. Among Us'u beğeniyorum. İyi yapmışlar. Bu arada yani galiba PUBG Mobile biraz çekik gelebilir. Doğru, kazandık. Ne öldürdük adamlar. Kanka bunların hepsi çıktı, ben de çıkacağım. Görüşürüz kankam. Abdullah. 4. Bir de bunda da impostor yok. Kremlitz. Bize biraz göze yapalım. Masum köylü olarak. Bak şu kankadan şüpheleniyorum ben, şu sarı. Sarı orada görev yok. Ama olabilir onun. Tamam. Benim görevim yok aslında. Şu yeşiline güvenim. Lan gözünün önünde öldürdü siyah. Ya salaklar bunlar ya. Lan adı lan siyah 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 gördüm bak. Bak siyah gördün sen. Gördün, adam gözümün önünde öldürdü senin. Aleyna ya. Ya bir de vehere diyor ya. Ya kör ya.
Ya salaksın vallahi salaksın. Hangi o siz ya? Mal ya. Bu galiba onun takım arkadaşı olabilir. Bak bunu düşünmedim. Böyle bir satıcılık, böyle bir itlik yok ya. Vallahi. Bunlar salaklar ha. Bu oha ya vallahi ya. Ya oğlum görüyorsunuz vermiyorsunuz oyu. Adam benim gözümün önünde öldürdü ya. Kanka niye vermiyorsunuz oyunuzu? Bu siyah da sana hemen koşuyor. Ben sana siyah takım arkadaş değil ya. Aferin size, aferin. Vallahi size çok güveniyorum. Ya oğlum adamı niye öldürdünüz ya? Bak bak. Ya onlar işte ya, mallar ya. Şu Aleyna, şu siyah vallahi. Bak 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 manyak gibi koşuyor. Sen hile mi açtın lan it? Adam arıyor bak, görüyor musun benim maç geçen? Kanka sen her şekilde ölürsün ki. Hani görev yapalım. Boş ver. Nerede bu siyah? Siyah burada. O ikisi nasıl adam arıyor ya? Aleyna'ya bir de gidelim yanına. Niye turuncu? Öldürmedi. Mala. Aa. Öldürmüyor salak. Öldürmedi Aleyna. Aleyna senin kadar salak bir ben görmedim. Vallahi. Buradan duyuyorsan özür dilerim de. Niye öndeki adam öldürmüyorsun ben bunu merak ettim. Aleyna ya. Aleyna ya. Yap. Neyse çıkak ya. Üf. Bunlarla mı uğraşacağız? Vallahi. Hadi. Yalnız lan. Mor renklerimi aldım. Turuncuyu almışlar ya. Ne? Hangisini seçim? Secret olacak. Bu video zaten impostor olana kadar bir impostor oldum. 3 impostor çıkacağım valla. Kanka açsana. Tamam, bu görev oldu. Bas. Şu şey taklidi yapıyor. Bak da. Bir anda sonucu öldürebilir. Salak. Elektrikleri keseydin ya.
Bak soru işareti. Şşş. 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 Dayı gelme. Ne yapıyorsun akü? Niye? Lan! Vallahi gördüm. Vallahi gördüm. Nehir, nehir, nehir. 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 Nehir, nehir, nehir. Nehir, nehir. Hayır oğlum, gözümün önünde adam öldürdün ya. Bir dakika, bir dakika, yazamıyorum. Yalan söylüyor ya. Ya yalan söyleme ya bari. Gözümün önünde öldürdün ya. Bak bir İngilizce. Vallahi ya. Bir de biliyorum ben miyim? Yalan söyleme. Vallahi ne kadar yalancısınız ya. Nehire verin oğlum. Nehire verin ya. Nehir. Bir de beni asıyorlarmış bak şimdi. Ah nehire astı. Ah, ah ne oldu? Ne oldu? Hani neydi? Küfür edeceğim. Soru işareti ya da şu. Bak ya. Pink değil. Pink'e güveniyorum. Vallahi. Bak işte. Oğlum ben olmasam ayakta uyudunuz. Adam gözümün önünde adam öldürdü. Görev yaparsam şüphelenmeden artık bundan sonra herkesten şüpheleneceğim de. Hadi az görev kaldı hadi. Mezun görevi yaptılar mı? Bak Pink yapmış. Pink'ten güveniyorum dedim size. Soru işareti. Dayı. Dayı gelme. Hoş dayı. Lan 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 öldürdü. Lan öldürdü yeşil ya. Lan yeşil. Aa, susmuş. Lan bak pembeye kadar güveniyordum lan. Ne kadar sahteci bir insan. Neyse bize görev yapalım. Hiç kimseye güvenmediğim insandan çıktı vallahi ya. Oğlum nasıl bir şey yapmışlar ben de bilmiyorum. Ya kanka.
Kanka pembe ya. Kanka bu nasıl bir maç? Kanka pembe pembe pembe. Aynen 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 pink pink. Aynen pink pink. Sen de ver, sen de ver, sen de ver, sen de ver, sen de ver. Sen de ver, sen de ver. Ya birebir olacak ya. Versene. Uuu verdi, güzel güzel. Heh, ne oldu? Ne oldu yani? Oha, kazanamadılar salaklar. Oh. Güzel kazandık. <laughs> Herkes oyundan çıkmış. Aleyna sus. Aga be. Geçen maç Aleyna'nın impostordu. Normal çıkıyorum. O kadar az kişi kaldı. Bir kere daha impostor olsam videoyu bitireceğim bu arada. Impostor ver, videoyu bitireceğim. Vallahi 10 dakika olmuşken. Impostor ver, videoyu bitireceğim. Impostor verirse. Bu arada konuşan bizim kuş. Bir susmuyor. Ya nasıl kremit ya? Ya oyun ben senin adaletini yok. Tam çıkalım lan. Böyle yapıyorum ben hep ya. Çık bari. Oyun impostor vermiyor bari çık. 4, 3. Ey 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 eyler kastı var. Impostor! Hadi lan yatın oğlum aşağı. Tamam, bu oyundan sonra bitireceğim videoyu da. Şey görev ben bunları nasıl şey yapabilirim? Elektrikleri kes moruk. Moruk elektrikleri kessene. Heh. Tamam, bu arada güzel. Bak impostor olmak mükemmel bir şey ya bu oyunda. Ya vallahi impostor olsam şu bak buradaki bizi ya, görüyor musun? Kanka neredesiniz siz? Elektrik odasında kimse yok da bunlar nerede? Dayı bir kendinizi gösterir misiniz? Buyurun beyefendi. Adam mı çıktı ya bizim adam? Raportlamayacağım bana ne. Biraz daha adam öldürelim. Kal seni öldüreceğim. Kanka gel kanka, kanka gel kanka. Kanka ne oluyor orada kanka? Kanka basak, kanka basak gel. Gel, kim orada, kim orada, kim orada? Kimse, herkes buraya gelsin, ben yapmayacağım görevi de. Kanka siz... Ben seni öldürürüm de şimdi şeyler var. Aa raportlayın oğlum. Aa kim öldürmüş acaba? Bununla biz kesin kazanacağız ha bu arada. Aa kankam kim?
Admin. Admin odasında. Kim yazacağım? Kim? Türkçe yazacağım. Türk yok da. Oha yazacağım. İngilizcem hiç yok ya. Pink mi? Lan bu benim adam niye beni satıyor ya? Lan benim adam niye beni satıyor ya? Adamlara bak. Adamlar bizi satıyor ya. Kanka niye beni satıyorsun? Ben de sana vermiyorum. Verilmiyor. Satıyorsunuz ya. Vallahi kanka niye satıyorsunuz ben sizi anlamıyorum vallahi. Kanka verin, sıkıntı yok. Bu beni bir numarana sat şey bir numara demişim ya. Kanka benim suçum ne? Ben dönmüş olarak bileyim. Elektrikleri bir daha kes. Kanka sizin ben yapacağınız oyunun ya. Abi yapacağınız oyunun ya. Öf. Lan gel. Ha gel. Öldür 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 öldür. Salak adamlar geliyor. Adam öldürme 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 öldürme. Kanka adam geliyor. Kanka adam yukarıda. Öldürme. Kanka adam öldürme. Kanka hadi. Kanka bak beni sattın da yeni var ya bin al lan hadi. Hadi lan bak videodayım hadi. Dayı sen niye buralara gidiyorsun? Hadi az zamanın kaldı zaten. Git git. Adamlar bütün görevleri yaptı salak. Git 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 git. Bas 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 bas. Tamam adam var mı? Kanka adam yok, kanka adam yok kanka. Kanka adam yok kanka, gel benimle gel benimle gel benimle. Adam yok işte ya. Bak baba. Böyle bıçak. Elektrikleri bir daha kesmemiz lazım. Ama gitti navigasyonu kesti. Aslında gelirler. Aha. Kanka burada, kanka burada, kanka aşağıda. Kanka aşağıda. Kanka aşağıda, kanka aşağıda, aşağıda, aşağıda. Aşağıda. Son iki kişi daha. Dur öldürme, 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 öldürme. Dur o çok ortalık. Gel, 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 gel sen, gel, gel. Kanka, kanka adam, kanka adam var. Kanka. Lan kanka kapılar. Ya yapacağın işim ben senin ya. Kanka, kanka öldür onu. Nerede bu salak ya? Lan bu gördün mü? Oğlum öldürme daha şansımız çok güzel. Nerede bu? Moruklar nerede? Ölmüşler. Kaçtı abi bu. Güzel kaçtı. Moruk sen neredesin ki? GG var. K var. Kanka.
Ka ne yapıyorsun oğlum senin ben beynin bu, aga be bu gidiyor. Gitmiyor. Ay bundan ne olabilir bu görmedim. Bu Mustafa kadar salak bir ben görmedim. Ay Mustafa demişim ya. İyice kafam karıştı vallahi. Kanka bu nerede bu adam ya? Bu bizim adam kanka, bu bizim adam nerede? Bizim adam nerede? Benim adam nerede? İşte onu bilmiyorum. Daha son bir adam kaldı. Ay şunu öldürsene. Bak bak. Ah tamam sonunda. Oh ya. Allah'ım mükemmel oynadım moruk. Ben çıkıyorum moruk ben. Videomu bitireceğim. Neyse arkadaşlar bu kadar da kanalıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.